Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Siz bakın. Kim? <gasps> Birinci olmuşuz. Güzellik yarışmasında birinci oldum. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta güzellik yarışması oynayacağız. Bu oyun isteyen arkadaşım olmuş. Bakalım başımıza neler gelecek. Hazırsanız her zaman videoya geçelim. Evet, başladık. Tamam. Evet, bakalım neler yapabiliriz. Çabuk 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 çabuk. Şu kıyafetlere bir bakmak istiyorum. Şuradan biraz gezinelim. Aa, erkek reyonuna geldik. Hah, kızlar için. Evet ama ilk öncelikle şöyle elbiselere bakmak istiyorum. Aha, oradalar. Başka yok mu? Şuradan bir bakalım. Aynen öyle bakıyorum. Hmm. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Umarım güzel hazırlanabiliriz. Şu pembe çok tatlı gözüküyor. Daha sonra şuradan bakıyorum. Aa, şu mor güzelmiş. Her neyse. Aha! En güzel reyona geldik. Valla en güzel reyon. Şuna bir bakalım. Oo, gayet güzel. Evet, ben nasıl olduk? Bence çok tatlı. <gasps> Üstümüze bu daha çok yakışır. Şöyle hemen giyindim. Yok ya, yakışmadı. Şuna bir bakalım. Oo, bu da çok güzel oldu. Bu daha güzel. Tamam, bunu giyindim. Şu an... <gasps> Wow. Early breakfast, erkenden kahvaltı diyor ya. Konsepte hiç uymadık. Yani pijamalı. Ee, bu değil. Aa, bu çok tatlı oldu. Bu da şu. Aha, evet. Tam da pembe saç alırsak tamamdır bu iş. Ya, ama çabuk olmamız gerekiyor. Şimdi düz bir saç gerekiyor çünkü e, arkasında düz saç var. Evet, konseptimiz bu o, olabilir mi? Oo, bu çok güzelmiş. Arkası nasıl? İkili bağlamış, olmaz. Ha. Bakalım. Şöyle bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Ya hiç mi düz saç yok? Neyse, bu nasıl? Saçımı boyayamıyor muyum? Boya. Ee, Gözükmüyor, renkler gözükmüyor. Heh. Bu nasıl? Gerçekten mi? Heh. Güzel. Bakalım nasıl oldu? Yok ya, bu olmadı. Pembe gerekiyor. Önüyle aynı renk olacak. Şöyle bakın, hatta gözüküyor. Aha, bu aynı renk sanırım. Aa evet. Vallahi buldum. Bu ne ya? Ne yazmış bu? <laughs> Acele ediyor. Şimdi sabahtan kahvaltı bence çok güzel olduk. Ve ben de böyle daha önceden de çok fazla oynamadığım için tam olarak bilmiyorum. Kıyafetimi değiştirirsem değiştiririm. Onun için de gidiyorum, yüzüme bakacağım. Evet, yüzümü değiştireceğim. Hemen bakıyorum. Nasıl? Bu nasıl? Hah, çok tatlı. Şunu da çok beğendim. Hemen bakalım. Evet ama Allah. Neyse ya, oldu olacağı kadar. Evet, şu anda bakıyorum. Evet, gösterimiz başlıyor şu anda. Bakıyorum. Ee, hangisi olsam? Ben şu pembe şapkalı oldum. İlk öncelikle bu. Ee, buna yok ya, bu güzel olmamış. Beğenemedim. Sabah kahvaltısı için hoş olmamış ama iki yıldız veriyorum. Esila diye biri. Evet. Bu güzel olmuş. Aynen. Buna e, dört yıldız veriyorum. Gerçekten çok tatlı olmuş. Sadece biraz daha böyle ayakkabısı falan şey olsaydı daha iyi olmuş. Hmm. Yani evet, buna beş yıldız verelim, bence güzel olmuş. Yani sabah kahvaltısı için güzel. Evet, buna bakın. Ay, bunun saçı yok. Ben buna bir yıldız veriyorum. Beğenmedim. Wow, bu harika. <laughs> Erken uyanınca ben. Wow, buna beş yıldız veriyorum. Harika olmuş.
Evet, buna bakıyorum, bakıyorum. Yani evet ama kahvaltı için evet saçma. Saçma yani, evet. Kahvaltı, kahvaltı, aha evet. Sırada biz varız gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Ama kendime şey yapamıyorum işte, puan veremiyorum. Bitti mi? Evet. Bakalım. Kaçıncı olduk? Kaçıncı olduk? Kaçıncı olduk? Kaçıncı olduk? Yok artık ya. Ya yok artık. Üçüncü bile olamamışım. Bunlar mı kazanmış yani? Ay tipe bak. Ay yedinci olmuşuz. İnanmıyorum, bu sefer daha iyi yapacağız. Bakın Barbie'nin spor şey kıyafetleri. Aa bu güzel. Benim çirkin halim. <laughs> Ay bu ne ya? İğrenç. Her neyse, hadi hadi hadi. Evet, giymemiz gerekiyor da ben uzun etekler istiyorum. Prenses olacağım. Pre- Prenses. Arkadaşlar nerede? Bulamadım şu anda. Dur bir. Bulamadım. Yandık. Hadi. Ya. Herhalde yok. O elbiseler vardı. Yok herhalde. Aa burada bakın. Oh, şu pantolon çok güzel ama neyse. Hmm. Buradan bakalım var. Bunlar nasıl? Aha buradalar. Ee, hangisi güzel? Bu e, pembe. Pembe mi olsun? Pembe olsun. Pembe olsun. Üstüme bir şey seçmem gerekiyor. Evet ama bu olmadı. Bir saniye. Bir saniye. Bir dakika, bu çok güzel. Parayla satılıyor. Ay bu olmadı. Yok. Olmadı ki. Ee, saç. Saç. Ee, bakıyorum. Çok güzel ya.
Ya da bu mu? Olsa. Aha. Saçımı boyatmam gerekiyor. Saçımı boyat. Boyat boyat boyat. Ha. Kahverengi. Yok ya. Olmadı. O nasıl? Hak hak. Ee, üstünü seç. Üstünü seçmem gerekiyor. Üstüm yok. İmdat. elli iki, elli bir. Ay çok kötü olduk ama bu sefer kazanamayız. Ama genelde çirkinler kazandığı için belki de kazanabiliriz. Bilmiyorum, hiç fikrim yok. Oh, olmadı. <gasps> Evet, bu çok tatlı oldu sanki. Yok, olmadı olmadı, değiştir. Çabuk değiştir. Hmm. Çabuk. Aslında oldu gibi de, biliyor musunuz? Ee, bakıyorum. Tamam. Çok tatlı ama üstündekileri nasıl çıkarıyorum? Çıkardım mı? Çıkarmadım. Evet, bu sefer bu olalım. Ay, çok çirkin. Çok çirkin. Bir yıldız bile vermiyorum. Beğenmedim çünkü. Evet, hemen bakıyoruz. Ha, buna bakalım. <laughs> Komik olmuş yani. Güzel olmamış ama komik olmuş. E, şu tipe bakın. O yüzden ben iki veriyorum. Bu kim? Evet. Bakın. İğrenç olmuş. Hiç beğenmedim. Bu erkek mi? Bunun sakalı var. Bunun sakalı var. <laughs> Bu nasıl bir tipti ya? Ay korkunç, korktum. Aha, Özgü Sayın'da. Yani ben geliyorum. Evet ama gerçekten bu sefer yetiştiremediğim için biraz kötü oldu. Evet. Kazanma ihtimalimiz yüzde kaç bilmiyorum. Evet, bakalım. Wow, güzel olmuş. Cidden güzel olmuş ama surat ifadesini beğenmedim. Evet, bakalım ve bitti mi? Bitti sanırım. Evet. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Siz bakın. Kim? <gasps> Birinci olmuşuz. Güzellik Yarışmasında birinci oldum. Woohoo! Güzellik yarışmasında birinci olduk. Wow! Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.